Ee, daha önce bu çocukların sürekli kayıt yaptığından, merak duygusunun tatmin edilmesi gerektiğinden bahsettiniz. E o zaman tablet, internet, telefonlarla her yeri araştırmak aslında güzel değil mi? Ya da bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi tabii ki çocuklarımızın elektronik e, cihazlarla, e, oyunlarla, e, öğrenme, araştırma ve benzeri konularda kullanmaları son derece doğal ve bundan da e, kaçınmamak gerekiyor. Ancak şöyle bir şey var. Elektronik oyuncaklar veya elektronik cihazlar çocukların deneyimlemesine izin vermiyor. Sadece izleyen ve belli hareketleri tekrarlayan bir birey haline geliyor çocuklar.
Bunun yarattığı davranış bozukluklarını hiç gördünüz mü?
Elbette e, bunun yarattığı davranış sorunlarından bir tanesi öğrenmeye karşı, araştırmaya karşı ve keşfetmeye karşı ilgilerinin giderek azalması, azalması. Çünkü her şeyin hazır yapılmışı var e, internette. Araştırmasına gerek yok. Google'a yazıyor ve de başka bir yere yazıyor arama motoruna. Bilgi karşısına çıkıyor. O bilgiyi keşfetmiş gibi karşıdaki kişiyle ya da öğretmeniyle paylaşıyor ödev, e, ödev olarak mesela hazırlayıp ona sunabiliyor.
Aslında merakla çıktığı yolda meraksız hale geliyor yani.
Evet, merak edecek bir şey yok. Çünkü her şeyin hazır hazırı var internette. Araştırmasına gerek yok. Her şey internette yer alabiliyor. Ve çocuklar bu bilgiyi hazmetmeden, keşfetmeden, daha doğrusu deneyimlemeden elde ettikleri için kalıcı bir bilgi değil.